Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın derim. Neyse, laf uzatmadan başlayalım. Bir de yarın sabah saat öğlenden sonra 1'de canlı yayında olacağız. Orayı da herkesi bekleriz diyelim. Neyse, başlayalım. İlk olarak yağmur haritasını inceleyeceğiz. Baktığımızda yarın sabah saatlerinde Bursa'nın İnegöl ilçesinde, Çanakkale'de, Balıkesir'in Edremit, Ayvalık ilçelerinde, İzmir'de, Muğla'nın kıyı şeritlerinde, Adana'da, Burdur'da, Isparta'da, Eskişehir'de dediğim gibi Bilecik'te olabilir. Sakarya, Kocaeli, Düzce, Bolu, Zonguldak ve Bartın'da, Kırklareli'nin Demirköy ilçesinde yağmur yağışları etkili olabilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen ayın 4'ünün akşam saatlerine doğru geçelim. Ayın 4'ünün akşam saatlerine geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz İstanbul, Kırklareli, Tekirdağ'ın Kapaklı, Çerkezköy taraflarında, bir de Çorlu taraflarında. Ayrıca Bursa'da, Yalova'da, Kocaeli'nde, Balıkesir'de, İzmir'de, Aydın'ın kıyı şeritlerinde, Muğla'nın kıyı şeritlerinde, Zonguldak ve Bartın'da, Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde, Çanakkale merkez ve Gelibolu taraflarında, daha doğrusu Lapseki taraflarında da yağmur yağışları etkili olabilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen ayın 5'inin sabah saatlerine geçelim. Ayın 5'inin sabah saatlerine geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz Balıkesir'in Ayvalık ilçesi, İzmir'de hafif bir çiseleme yağmur yağışımız var. Ayrıca Bartın'da ve Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde de yağmur yağışları görünebilir. Hemen ayın 5'inin akşam saatlerine geçelim. Ayın 5'inin akşam saatlerine geçtiğimizde hiçbir şehrimizde yağmur yağışı yok. Aynı şekilde ayın 6'sının sabah saatlerinde de yağmur yağışı görünmemektedir. Fakat ayın 6'sının akşam saatlerinde Tekirdağ ve Kırklareli'nde, bir de Edirne'de yağmur yağışları etkili olabilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen sıcaklıklara geçelim. Şimdi bu sıcaklık haritasını göstermektedir. İlk olarak renklerin ne manaya geldiğini açıklayalım. Bordo renk 30 dereceye, kırmızı renk 20 dereceye, sarı renk 10 ila 15 dereceye, yeşil renk 5 ila 10 dereceye, açık mavi renk 0 ila eksi 5 dereceyi göstermektedir. Ayrıyeten bu haritamız 1500 rakım için geçerli. Yani şöyle söyleyeyim. Doğu illerimizde genelde rakımı yüksek olan yerlerde kırmızı renk gösteriyorsa bu yeşil ile sarı renk arasında oluyor. Fakat biraz daha böyle 1500 rakımdan aşağıda olan illerimiz, kıyı şeritlerimiz gibi yerlerde kırmızı renk gösteriyorsa bu bordo renk oluyor.
Hemen isterseniz inceleyelim. Baktığımızda ayın 7'sinden 8'inden sonra hafiften bir soğuma geliyor. Ta ki ayın 13-14'üne kadar sürüyor. 13-14'ünden sonra da daha öyle fazla soğuklar geleceğini göstermemiş ayın 19'undan sonraya kadar. Fakat şöyle bir şey var. Yani %100 ayın 19'una kadar havalar böyle ılıman gibi kalmayacak. Yani ne sıcak ne soğuk kalmayacak. Her gün değişebilir. Yani ayın 15'inde mesela sistem gelebilir veya daha sıcaklık olabilir. Her şey mümkün. Tek diyebileceğimiz şey ayın 6'sına kadar bakabiliriz. Ayın 6'sına kadar baktığımızda da en soğuk yarın yani cumartesi günü olacak gibi gözüküyor. Sıcaklık haritasında daha inceleyecek bir şeyimiz kalmadı. Hemen Windy'ye geçelim. Windy'den de rüzgarı ve yağmur birikiminin haritasını inceleyeceğiz. Baktığımızda ilk önce yarına bakalım. Yarına baktığımızda İstanbul'da, Balıkesir'de, Bursa'da, Bilecik'te, Kütahya'da, Eskişehir'de, Ankara'da, Kırıkkale'de, Kırşehir'de, Yozgat'ta, Konya'da, Kayseri'de, Sivas'ta, Nevşehir'de, Niğde'de, Aksaray'da, Karaman'da, Adana'nın kıyı şeritlerinde, Mersin'in kıyı şeritlerinde, Yalova'da rüzgar kendini normalden daha hızlı ve sert bir şekilde gösterebilir diyebiliriz. Hemen pazar gününe geçelim. Ayın 5'ine geçtiğimizde ise Kırklareli'nde, Edirne'de, Mersin'de, başka olarak Muğla'nın Bodrum taraflarında, Mersin dediğim gibi Adana'nın kıyı şeritlerinde, Adıyaman taraflarında rüzgar normalden daha hızlı ve sert bir şekilde esebilir. Son olarak da ayın 6'sına baktığımızda Balıkesir'de, İzmir'de, Çanakkale'de, Tekirdağ'da, İstanbul'un Avrupa yakasında, Mardin'de, Şırnak'ta, Mersin'de, Samsun ve Sinop'ta rüzgar görünebilir. Buradan da hızlı bir şekilde yağmur birikimine geçelim. Yağmur birikim haritamızda da yağmur yağan illerimizde ne kadar yağmur birikim var bunu göstermektedir. Hemen şöyle hızlı bir şekilde inceleyelim. Baktığımızda ilk önce İstanbul'dan başlayalım. İstanbul'da 3 mm civarı, Kırklareli'nde 30 mm, Edirne'de 40 mm, Çanakkale'de 37 38 mm diyelim. Balıkesir'de 6,5 mm, Bursa'da 11,3 mm, Yalova'da 5,5 mm, Kütahya taraflarında ortalama olarak 1,5 ila 2 mm, Eskişehir'de 2,5 mm, Afyonkarahisar'da 4 mm, Isparta ve Burdur taraflarında 3,5 ila 3 mm arasında, Antalya'da 1,4 mm, Muğla'da 15,5 mm, Aydın merkezde 12 mm, İzmir'de 11,6 mm, Manisa'da 10 mm. Onun dışında başka olarak baktığımızda Denizli'de 8 mm, Başka olarak da bir tek Düzce, Bolu tarafları kaldı. Orayı da hemen size söyleyeyim. Düzce'de ortalama olarak 1 mm, Bartın'da 1.2 mm civarı, Bolu'da 0.4 mm, Karabük'te 1.5 mm, Kastamonu'nun İnebolu ilçesi taraflarında 6 mm çıkabilir. Onun dışında da başka da yağmurlu ilimiz yok. Son olarak bir de sisten de bahsedeyim size. Şöyle sis haritasını da açayım. Çoğunlukla Karadeniz'imizde olacak sis. Fakat bu gece, yani ayın 3'ünün 4'üne bağlayan gecede İstanbul'da, Kırklareli'nde, Tekirdağ'da, Antalya'da, Muğla'da sis etkili olabilir. Ayın 4'ünü 5'ine bağlayan gecede Karadeniz'in tepeleri, Adana, Isparta, Balıkesir buralarda sis etkili olabilir. Ayın 5'in 6'sına bağlayan geceye geçtiğimizde ise Karadeniz'de, Kayseri'de, İstanbul'un daha çok Anadolu yakasının yüksek kesimlerinde, Çanakkale'nin Biga ilçesi taraflarında, onun dışında Muğla'nın yükseklerinde sis etkili olabilir. Son olarak da ayın 6'sının 7'sine bağlayan geceye baktığımızda yine Karadeniz'in yüksek kesimlerinde, Isparta'da, Antalya'nın da yüksek kesimlerinde, Adana'nın biraz daha böyle Kayseri sınırlarının taraflarında, Kayseri'de sis etkili olabilir. Başka da sisli ilimiz yok. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın derim. Yarın saat sabah öğlenden sonra 1'de de herkesi canlı yayına bekleriz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.